Az önceki olay için özür dilerim. Böyle yapıp kamerayı pembe yaptım. Rengi böyle pembemsi ya. Kameraya yaklaşınca daha pembe oluyor bakın. Normalde uzaklaşınca böyle mosmor oluyor. Ama yakınlaşınca pes pembe. Bu çok ilginç. Ben uzaktan lila, yakınlaşınca e, çok açık bir lila. O kadar açık ki, o kadar o kadar açık ki çok güzel bir renk. Ama uzaklaşınca normal lila. Benim ismim Lila zaten. Çekilir misin Lila? Sen kamerayı tut. Şu şapşal bir türlü düzgün tutamadı. Elleri titriyor diye kamerayı titretiyor. Tuttum tamam. Harikasın Lila. Evet. Şimdi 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 dişim ağrıyor. Diş doktoruna gidip geliyorum. Süperiz. Geldim. Süperiz. Dişimi yaptırdım. Iı, ıı, görünüyor mu? Iı. Bakın ağzım tertemiz. Hadi bakalım. Bakın uzaktan büyüdüm ben. Bakın büyüdüm. Geliyorum yanınıza. <laughs> Çok güzel büyüdüm. Geliyorum. Ben artık bir dev oldum. Geliyorum yanınıza. <laughs> Arkadaşlar sadece kameraya yakınlaştım ve yürüyor gibi yaptım. Bakın normalde havadayım. Normalde küçücük bir şeyim. Bakar mısınız? Sahibimin eli gelsin. O daha ye- yok sekiz yaşında. Bakın ben öyle küçüğüm ki sahibimin eli benden bile çok büyük. Bakın ama yakınlaşınca ve böyle hareket edince büyük bir minişim gibi oluyor. <laughs>